Merhabalar, geldik boğalara. Arkadaşlar artık gün gün haftalık ve aylık olarak videolarımızı dönüştürmeye başladık. Yani e, günde iki tane video paylaşıyorum artık ve sizden daha çok destek bekliyorum. Çünkü bu videoları çekmek kolay olmuyor. Hani böyle yirmi dakika, yarım saat konuşuyorsun ve bitiriyorsun gibi düşünüyor olabilirsiniz ama işte editidir, e, danışmanlıklardır vesaire. Zaten yoğun bir dönemdeyiz hepimiz. Genel anlamda baktığımda sizden dediğim gibi daha çok beğeni, yorum, destek, abone bekliyorum. E, maddi manevi destekte bulunduğunuz için çok teşekkür ederim. <coughs> Benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan bana ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Bunu da kaçırmanızı istemem. Şimdi BOĞA burcu dört Ağustos iki bin yirmi beş sonrasında neler yaşayabilir? Biraz da böyle tarihsel olarak bakalım istiyorum. Haftalık okumaları zaten gerçekleştiriyorum. Haftalık yapıyorum, aylık yapıyorum, kolektif bakıyorum. Kartlardan sadece okuma gerçekleştiriyorum. Şimdi yine bugün kartlarla başlayacağım. Sonrasında da astrolojik olarak neler olabilir, gökyüzü bize ne söylüyor? Boğa, yükselen boğa ve ay burcu için neler yaşanabilir? Bunlara da bakmış olacağız. Şimdi boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğalar için alev destesiyle başlayacağım. Alev destesi genel anlamda aşk ve ilişkiler diye bakılır. Şimdi boğalar baskı kartıyla başladık. Niye böyle oldu? Şimdi baskı kartı alev destesinde ne anlama gelir? Bir konuyla ilgili manipüle etme ya da edilme durumundan kaynaklı bir şeylerin eksik, az, kötü e, ya da zorla yapıldığını gösteren bazı ne derler ibareler, bazı durumlar. Bir şeyler sana zorla dayatılıyor. Ee, sen bence bir daralma, bir sıkıntıya düşme, korkma, e, kendini iyi hissetmeme dönemine girmişsin gibi görüyorum. Peki neden böyle? Bir ilişkin var mı? Bir ilişkin, yani şu anda kolektif olarak hasret kartı geldi. Bence siz ya baskıdan ya kaybetme korkusundan ya kıskançlıktan bir şeyden dolayı ayrılmışsınız, uzak durmuşsunuz, hasretlik, özlem gibi bir durum söz konusu olmuş. Dolayısıyla ayrılmak zorunda kaldığın birine karşı bir özlemin oluyor olabilir. Çünkü hasret görüyorum. Özleyiş, iç çekmedir. Ee, çok istemen, çok istemen anlamına geliyor olabilir. Çok isteyip arzuladığına dair kavuşamamaktan gelen bir üzüntü olarak e, gösteriyor olabilir. Yani burada bir ayrılık yaşanmış diyebilirim. Genel anlamda baktığımda Bence burada şey var, yani eğer birbirinizi kırdıysanız, üzdüyseniz, e, baskıdan kaynaklı bittiyse de hani illa bir özlem olabilir. Her ne kadar baskı yapsa da böyle mantık ve duygular çatışıyor ya, bir duygu durum bozukluğu yaşıyor olabilirsin. Üçüncü kartım hakikat. Hakikat kartıyla beraber bazı durumlara karşı, bak ben bunu çok iyi anladım. Ee, baskı, manipülasyon seni ayrılığa itmiş ve sen bu insandan ayrılmak zorunda kalmışsın, tamam mı? Ayrıldıktan sonra bir hasret çekmişsin, ee, özleme, iç çekme olmuş. Ama sonrasında hakikatle beraber bazı gerçeklerle yüzleşmişsin. Hani şey demiş olabilirsin ya, özlüyorum, seviyorum ama bu insan bana iyi gelmiyordu. O yüzden de her ne kadar seversem seveyim, gerçeklerle yüzleştiğimde, hakikatlerle yüzleştiğimde bir işli, bir işin aslını, esasını öğrendiğimde, e, hakikate er ya da geç ulaştığımda bana bunun ne kadar fayda sağlayıp sağlamadığını gördüm ve anladım. Ona göre de hayatımı devam ettiriyorum diyebilirsin. Alev destan bu şekilde geldi. Katina'ya bakacağım. Bakalım Katina da ne söyleyecek? Şimdi belki aklında kalbinde biri olan e, boğa burçları için bu şekilde gelmiş olabilir. Belki de Katina'da şey gelmeyecek. E, aklında kalbinde biri olmayan birileri için gelecek. Olabilir yani. Bir bakalım. Evet, su grubu eril enerji geldi arkadaşlar. Eğer boğa burcu bir kadınsan e, ya da yükselenin ayında boğa olabilir. Hmm, burada su grubu diyor. Yani balık, yengeç, akrep bir erkekle berabersen ya da böyle bir durumun varsa, beğendin diyelim ya da konuştunuz vesaire, bir bağınız, bir iletişiminiz oldu diyelim. E, bu insan biraz tembel bir insan olarak çıktı. Her şeye sebepsizce itiraz ettiği, biraz böyle hayatla bağlantısını kopardığı, kendini iyi hissetmediği bir süreç olabilir. Yani itiraz ediyor ya, evden dışarı çıkmak istemiyor falan. Ama senin enerjin çok yoğun ve güzel. Bence ikinizin arasında çatışmazlığın çıkmasının en büyük sebeplerinden biri senin enerjin, yani güneşin çok iyi. Ama karşı taraf öyle değil.
E, bence aydınlık, şans e, ve güneşle beraber değerinden hiçbir şey kaybetmediğin bir döneme giriyorsun. Bence çok güzel gelişmelerin olabileceği bir dönem senin için. Neden böyle söyledim? Senin enerjin kolay kolay bitmez Boğa. Hayat enerjin, yaşama sevincin, kariyerinle ilgili meseleler. Ben kolay kolay biteceğini e, düşünmüyorum. Ama bu insan eğer balık, yengeç, akrep bir eril enerjiyle birlikteysen ya da biriyle tanıştıysan diyelim, senin enerjini sömürmeye çalışıyor olabilir. Katina da bu şekilde. Şimdi bir bakalım astrolojik olarak seni neler bekliyor? Şimdi başlık olarak zaten ben dört Ağustos iki bin yirmi beş sonrası astrolojik gökyüzü analizi yazdım. Yani dört Ağustos sonrasında seni neler bekliyor? Genel anlamda baktığımda, genel gökyüzü enerjisine baktığımda dört Ağustos'ta başlayan bir Merkür Retromuz var. Yani ben bunu zaten söylemezsem olmaz. Çünkü Aslan Burcu'nda Merkür Retro var. Ee, burada da bu ne demek? Boğa burçlarını özellikle aile, ev, yerleşim, geçmiş konular ve köklerle ilgili meselelerde etkileyecek. Yani Güneş'in Başak Burcu'na ilerlemesiyle beraber ay sonunda aşk, yaratıcılık, özgüven konularında bir yükseliş yaşayacaksın ve yükseliş enerjisi zaten etrafını saracak demek istiyorum. Bu dönemde bence sen duygusal anlamda bir temizlik yapabilirsin. Şimdi konu konu ve baka baka ilerlemek istiyorum. Hani eksik bir şey anlatmamak açısından. Ev, aile, yaşam, yerleşim, geçmiş konular, köklerle ilgili meseleler dedik. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bak, e, Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle beraber ay sonunda aşk gelebilir. Eğer aşk bekleyen arkadaşlarım varsa. E, yaratıcılık, özgüven konularında bir yükseliş gelebilir. E, bu dönem duygusal temizlik, evle ilgili yeniden yapılanma, köklü değişiklikler, içsel huzur arayışı gibi durumlar olabilir. Aynı zamanda e, Eylül'e yaklaştıkça sahnede daha da çok görünür olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi burada dört Ağustos'ta Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda.
Taşınma planların ertelenebilir ya da yeniden düzenleyebildiğin bir dönem olabilir. Aile içinde eski defterler açılabilir. Küslükler, anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Ev alım satım, dekorasyon gibi işler yavaş ilerleyebilir. Ee, geçmişte kalmış biriyle iletişim kurulabilir. Eski sevgili, işte eski arkadaşlıklar vesaire gibi. Çocukluk arkadaşın olabilir. Yine bu süreçte yapılması gerekenlere baktığımda iç huzuru korumakla ilgili bir durum var, onu söyleyeyim. Ee, geçmişle yüzleşmek ya da kararları ertelemekle ilgili bir şey olabilir yine. Evde gereksiz eşyaları ayıklamak, enerjiyi sadeleştirmek çok faydalı olacaktır senin için. Ee, on Ağustos Kova burcunda dolunayımız var ve bu dolunay Boğa burçlarının kariyer, toplum içindeki rolü ve hedefleri üzerinde çok etkili olacağını söylemek istiyorum. Şimdi bu ne getirir sana? Toplumsal anlamda e, statüde değişim getirir. İş değişikliği getirir, e, görev değişimi getirir, kariyer hedefinde yön değişikliği getirebilir. Yerimi, yönümü bulamıyorum, nasıl bir durumun içindeyim hiç anlamış değilim dediğin bir dönem getirebilir. Üst düzey biriyle açık konuşmalar yapabilirsin, hesaplaşmalar yapabilirsin. Ee, yine bu e, süreçte ben bunu hak ediyorum ve ben bayağıdır seninle bu konuşmayı yapmamıştım. Patron, müdür, departman görevlisi, lider, neyse, takım lideri mi, vardiya amiri mi, her neyse. Ee, ben seninle bunu konuşmamıştım ama artık konuşmanın vakti geldi ve ben aylardır, yıllardır bu hak ettiğim projenin karşılığını bekliyorum dediğim bir süreç olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Başka ne olabilir? Yine yer yön değişikliği dedim. Açık konuşma, hesaplaşmalar. Bazı boğalar için ani bir başarı gelebilir ya da ani bir bitiş. Pat diye ya yükseleceksin ya da düşüyorsun. Ortası yok bu dönemde. Ee, dış dünyada görünürlüğün artabilir. Bir projenin sonucu alınabilir ya da iş hayatında beklenen netlik gelebilir. Ee, bu da senin için sağlanabilir bir pozisyonda, kapısı açık. yirmi iki Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek. Yani bu geçiş seni oldukça destekliyor. Çünkü e, toprak elementinden biri olan Başak Burcu boğalara zaten dost. Çünkü artık hani kalbinizle harekete geçebileceğin bir dönemdesin. Ve yine burada aşk hayatınla ilgili bir süreç var. Bak, romantik ilişkiler, e, ikili ilişkiler, özel hayatında işte e, neler olabilir? Romantik ilişkilerinde adım atma, yeni kapı açmak, Ya ben böyle böyle bir şey istiyordum ama hani gelecek mi, olacak mı, yapacak mıyım? Geçmişe dair atıyorum güven eksikliğin vardır. İşte bu Merkür Retro'dan eski sevgilin gelir, kafanı karıştırır. Ama sen şey diyebilirsin ya ben e, yeni ay, yeni başlangıç, yeni insanlar istiyorum. Eskiye kal- takılı kalmak istemiyorum. Güvenli alanımdan çıkmak istiyorum dediğim bir dönemde olabilir Boğa burcu. Bu konuya da dikkat edelim, tamam mı? Romantizm, eğlence anlayışı, yaratıcılığın artabilir. Ee, sahne, sanat, yazı, içerik üretimi gibi alanlar için ideal bir konumdasın. Çocuklar, çocuk yapmak, çocuk sahibi olmak, e, cinsel hayat, e, çocuklarla ilgili gelişmeler, doğurganlıklar, içsel yaratıcılıklar bu tarz temalarda gündeme gelecektir. Bunu da söyleyeyim. Başka? yirmi beş Ağustos Başak Burcu'nda yeni ay. Bu yeni ay Boğa burçları için aşk, flört, sahneye çıktın, ürettin, kalple yaşadın, kalbinin hissettin, kalbinin atışını duydun. Bu konularda yepyeni bir sayfa. Bak yeni ay, yeni başlangıç. Etkileri nedir? Bekarsan pat aşk geldi. Özellikle sağlam, dost temelli, arkadaşlık ilişkileri temelli, beğendiğin, hissettiğin, arzuladığın, uzun zamandır dost olduğun, beğendiğin, işte fiziksel beğenirsin, karakterini beğenirsin bilemem. Ya da hali hazırda ilişkisi olanlar için e, romantizm gelebilir, romantizmi tazeleme, e, ortak bir proje yapma, sanatla ilgilenen boğalar için yaratıcılık, üretim, sahneye çıkmak, bu konularla ilgili, ilgili enerjin çok yüksek. Biraz daha bakalım. İçinde büyüttüğün fikirler varsa, daha öncesinden işte ben yeni bir projeye adım atmak istiyordum, bazı şeyleri değiştirmek istiyordum, düşündüm düşündüm ama bir türlü adım atamadım vesaire diyorsan, özgüvenli olmak, sahneye çıkmak, ben buradayım diyeceksin ya, ben çok beğendim seni gerçekten. Yeni ayın zaten ana mesajları ben buradayım demektir. Genel anlamda baktığımızda. Aşk ve ilişkilerde Merkür Retrosu'nda eski ilişkiler yeniden karşına geliyor. yirmi iki Ağustos sonrasında yeni başlangıçlar var, kalp atışın var. Yeni aşklar, toprak, e, toprak elementi gibi sağlam, güvenilir, uzun vadeli, ciddi bir ilişki. Bu dönemde karşına çıkan insanlar sana hayat amacı getirir, yaratıcılık getirir, ebeveynlik getirir, büyük temalarla ilgili farkındalıklar getirir. Başka neler olabilir?
Şimdi kariyer ve para anlamında dolunay zamanı kariyerinle ilgili önemli gelişmeler var. Bitiriş, terfi, yön değişimi. Ee, yeni projelere adım atmak için yirmi beş Ağustos sonrası oldukça uygun bir tarih. Ee, finansal olarak Merkür Retrosu'nda risk almaktan kaçın. Yine aileyle ilgili, aile fertleriyle ilgili e, bir durum, bir para harcama süreci olabilir. Dengeyi iyi kurman gerekecek, onu söyleyeyim. Venüs'ün e, Aslan, Venüs'ün Aslan'da olmasıyla beraber, Venüs'ün Aslan transitiyle beraber ev dekorasyonu, estetik, yaşam alanına para harcamak, dengeyi e, iyi kurman gereken bir süreç dedim ya. Şimdi sağlık ve ruh haline baktığımda bu da böyle birlikte e, bir birleşim yaratacak ruh halinle ilgili. Ne demek bu? Merkür Retrosu'nda zihinsel anlamda yorgun olabilirsin. Bak Başak Burçlarını da anlattım biraz önce. Ee, Başak Burçlarında da baş ağrısı getirir. Sana da yorgunluk getirecek, bitkinlik getirecek. Yani gerçekten ben ne istediğimi bilmiyorum diyeceğim bir dönem. Yorgunluk, dalgınlık, uykusuzluk getirebilir. Ailevi konularla ilgili ruh halini etkileyebilir. Duygusal olarak geçmişle hesaplaşmaların olabilir. Yine ay sonrasında kendini daha canlı, daha üretken ve motive hissedebilirsin. Ee, özetle bakmamız gerekirse, tarih vereceğim şimdi sana. dört Ağustos, dört on Ağustos arasında <coughs> geçmişle ilgili bir temizlik zamanı, ev, aile, köklerle ilgilendiğim bir dönem. on yirmi iki Ağustos arasında kariyer, görünürlükle ilgili dönüm noktaların var. Hedeflerine odaklanman gereken bir dönemdesin. yirmi iki Ağustos sonrasında ne olabilir? Aşk, flört, yaratım, sahneyle ilgili durumlar, kalbini açman gereken bir süreç. yirmi beş Ağustos yeni ay ile beraber de yepyeni bir aşk gelebilir, yaratıcılık gelebilir, sıçrama yapabilirsin. Güzel gelişmelerin olabileceğini söylemek istiyorum. Boğa burçlarının bu dönemde alması gereken mesaj bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.